Merhaba, Çelikoğlu İnşaat'tan yatırım danışmanı Sinem ben. Bugün size Vera City projemizdeki örnek dairemizi tanıtacağım. Salonumuzdan başlayalım. Salonumuz net yirmi metrekareden oluşmaktadır. L E D ışıklarıyla beraber teslim edilmektedir. Projemizde kiler odamız mevcut. Kiler odamız üç metrekare. Çamaşır makinesi koyma yerimiz burada. Onun dışında ayakkabılık ve askılık sistemiyle devam ediyoruz. Bağımsız mutfaktan oluşuyor projemiz. Mutfağımız net dokuz metrekare. Mutfağımızda da aynı şekilde teslimatlarımızda L E D ışıklarımız mevcut. Balkonumuz sekiz buçuk metrekare. Hem mutfaktan hem de çocuk odasından balkonumuza çıkış mevcut. Çocuk odamızın da kullanım alanı net dokuz metrekare. Ortak banyomuz dört metrekare. Yatak odamız ebeveyn banyoludur. Yatak odamız da net olarak on üç buçuk metrekareden oluşmaktadır. Ayrıca yatak odamızda küçük de bir balkonumuz bulunmaktadır. Dairelerimiz hakkında genel bilgi almak için sizleri Vera City satış ofisimize bekliyoruz.